Ne işe yarıyordu bunlar ya? Ben ne yapacağım bunlarla?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne istemiştiniz?
Burası otel galiba.
Galiba oteldi.
Rezervasyon yaptıracaktım.
O nasıl yapılıyordu bir bakmam lazım.
CV'leri çok iyiydi. Bunlar nasıl bir şey ben anlamadım. Aman Allah'ım. Bunların hepsinin tanıdıkları mı var? Personel! Arkadaşlar, CV'leriniz çok güzel. Maşallah referanslarınız da muhteşem. Ama biz sizinle bir başka bara çalışmak üzere.